Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Shadow Fight iki videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Shadow Fight ikiye kaldığımız yerden yeraltı üçüncü kat katmandan devam ediyoruz. En sonki Shadow Fight iki bölümünde e, yeraltı katman katındaki ilk boss olan Karsa ile mücadele etmiştik. Başarılı bir şekilde de kendisini yenmeyi başarmıştık. Bu Shadow Fight iki videosunda da bu sefer Drakaina ile mücadele ediyor olacağız. Shadow Fight iki serisini izlerken keyif alıyorsanız ve destek olmak istiyorsanız rica ediyorum. Videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı unutmayın. Şimdiden de atabilirsiniz, hiç problem değil. Unutanlar için. Ve kanalımızın başka içeriklerinden de başka oyunlardan da haberdar olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza da ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de az önce dediğim gibi başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Evet, bu bölümde Drakaina ile mücadele ediyor olacağız. Bakalım başımıza neler gelecek. on iki buçuk K'lık bir zırhı var. altı kişi oynayacağız ve yedi dakikalık bir süremiz mevcut. Ee, burada beş dakika. Burada yedi dakika. Arada iki K can farkı var. Ama genellikle iyi oyuncular oynadığı için şansımız büyük ihtimal daha yüksek olacaktır. Neyse, yavaştan akına doğru girelim. Şaşkınlıklar içerisinde anında buldu. Evet, ne mükemmel bir gün. Savaşın fırtına gibi yaklaştığını hissediyorum. Gök gürültüsü, lejyonların muazzam öfkesi ayak uyduruyor. Hepsi sunağıma hediye. Hiddet ve kana susamışlık onun içinde kaynıyor. O sonsuz savaştan zevk alır. Ama neden? Kafatası dağının tepesinde ne bulacak? Kanlı savaşın heyecanı sana yabancı mı? Ateş, tutku, şiddetli güç. Ne yapabildiğini göster. Tekli dövüşte beni eğlendir ya da öl. Diyor ve mücadeleye başlıyoruz. Hadi bakalım. Bakalım başımıza neler gelecek. Korkmadım değil. Baya böyle kana susamış Drakaina ile mücadele ediyor olacağız. Oğlum o silah ne lan? Oğlum o silah ne lan? Allah. Vallahi ben yapıştırdım. Çüş. Manyak. Sen ne yapıyorsun manyak? Kanama falan veriyor. E yani kanama vermesi çok normal. Silahından belli oluyor zaten nasıl bir şey olduğu. Zınk bu arada. Ama yansıtmadan öldüm. Yansıtması var. Kanaması var. Çok değişik bir büyüsü falan var. Neyse, en azından ikinci sıraya direkt olarak yerleştim. O kadar iyi oyuncular var ki şuna bakın. otuz üç milyon. beş buçuk milyon. altı buçuk milyon. beş buçuk milyon. otuz beş milyon. Hani öyle oyuncular var ki Drakaina ile uzun uzun mücadele etmemiz mümkün olmayacak. O yüzden birden fazla oynayacağız, haberiniz olsun.
Evet sevgili dostlar, ikinci dövüşümüze geçiyoruz. Evet, baş aşağı hareket en nefret ettiğim kurallardan bir tanesi. Baş aşağı olunca tabii ben pek oynayamıyorum. Of, kafama tekmeyi yedim bu arada. Sağlam yedim hem de. Ya bir dur abi, şunu yapma ya. Zınk, tut bakayım şunu. Oha, oha gerçekten. Hani üstüne bir de koruma tılsımı var. Ne yapıyorsun abi? Koruma tılsımı ne? Hasar yemiyor. Hasar da yemiyor. Yapacak hiçbir şey yok yani buna. Neyse. <laughs> Evet, Drakaina şu anda yenildi. Yeterli hasarı yaptığımız için ve sonuncu olmadığımız için, sonuncu olmadığım için mutluyum. Ee, şu anda Drakaina'yı bitirmeye oynuyoruz. İnşallah tek denemede geçerim. Büyük ihtimal geçerim ya. Kafama çok saçma bir dar... Bu tarz bir şey olmazsa diyecektim. Oldu ama yine de... A... Tamam. Ee, arkadaşlar az önceki söylediğim lafların hepsini unutuyorsunuz, tamam mı? Tamam, çok güzel göt oldum. Çok güzel göt ettin. Teşekkür ediyorum sevgili Drakaina'cığım. Yani benim videomda rezil ettiğin için sana o kadar çok teşekkür ediyorum ki yani. Güzel malzeme kaynağı olduk yani. Güzel malzeme verdim şu anda. Evet, nasıl Shadow Fight iki oynanmaz adlı videomuza da hoş geldiniz. De şunu atma artık ya. Hani şunu bir atma. Salar mısın beni? Sal beni. Atacağım vallahi ben bunu. Zaten hasar yememezliği de açtı. Hasar azaltma tılsımı da gelmişti. İyi oldu. yirmi dört bin kupa aldık. Üstüne de Hoaxen anahtarı geldi. Bu anahtar ne? Sonuncu anahtar mı? Sonuncu anahtar dediğim Tenebris'in anahtarı mı? Heh. Sahtekar. Nerede senin öfken? Onsuz nasıl dövüşebilirsin? Dövüş benimle. Hadi başka bir bıçak dansına başlayalım. İçinde savaş yaşıyor biliyorum. Yo, öyle bir şey yok. Bu son anahtar, evet, Tenebris'in anahtarıymış. Tenebris'in anahtarı ne kadar değişikmiş ya. Neyse, Drakaina'ya karşı bir dövüş daha kazanalım. Ondan sonra Drakaina'ya karşı yenildiğimizde ne olacağını sizlerle beraber görelim. Ondan sonra videoyu sonlandıracağız. Evet, rahat bir beş dakikanın beklemenin ardından, rahat bir beş dakika bekledikten sonra nihayet sonunda bir e, akın bulabildik. Sonunda oyun oyun oynamamıza izin verdi. Bu arada e, Drakaina'dan önce saldırı yapınca arkadaşlar yine de hiçbir şekilde bir iş yapmıyor. Yani saldırdım. Hiçbir şey olmadı. Bozamadık yani şeyini. E, o dönmesini, o büyüsünü bozamadım. Ondan dolayı da o hasarı her şekilde yedim. Yapabileceğim bir şey yok yani ona karşı maalesef ki. İnşallah bu sefer kaybetmem. Yetersiz hasardan dolayı kaybetmem anlamında. Yoksa yani gördüğünüz gibi daha öncesinde ilk yüze girmiş en kötü üç tane adam var. <laughs> Geri kalan iki kişi de beş milyon ve otuz üç milyon e, rating yapmış kişiler. Kaybetmek gibi bir şansım zaten yok. Hasar yetmezliğinden dolayı kaybedebilirim en fazla.
Evet, ikinci akımda ikinci dövüş yine baş aşağı hareket geldi. Nedense ikinci dövüşlerde sürekli bu geliyor. Bu da benim sinirimi bozuyor. Ya yeter artık, şunu yapma ya. Şunu yapma, tamam mı? Yapma. Yapma sevgili kardeşim, yapma. Zaten sinir bozucusun. Ben niye bu hareketi yaptım ki? Oh, bir de testere mi atıyorsun? Ay çen testere mi atıyorsun? Ay çen testere mi atıyorsun? Oğlum bu ruh hastası. Manyağın önünden gidin de kıyma makinesi yapıyor bu. Neyse ki yine yeterli hasarım var. Neyse, devam edeceğiz. Evet, ikinci kez Drakaina'nın işini bitirmek için dövüşüyoruz şu anda. Bu dövüşte kazandıktan sonra ben bir tane daha akına gireceğim. Bu sefer de Drakaina'ya karşı kaybettiğimizde bakalım ne olacak. Onu sizlerle beraber göreceğiz. Şimdi ödülleri sizlerle beraber şöyle bir alalım. yirmi dört K kupa yine. Hoaxen Tenebris anahtarları. üç tane küçük, bir tane de orta boy küre geldi. Gayet güzel. Bu sefer sonuncu olduk ama yine de güzel kupa veriyor. Yiğidin öldür hakkını yeme. Evet, bu sefer de e, Akın'ı direkt buldu. Bari dedim bir tane dövüş yapayım. Zaten videoda bir tık kısa olmuş. Siz de Shadow Fight iki izlemeyi sevdiğinizden dolayı iyi dedim, bari bir dövüş daha yapayım. Ondan sonra göstereyim ne olacak dedim. Yani bir tık daha uzun olsa ne olacak? Çünkü siz Shadow Fight iki izlemeyi genellikle seviyorsunuz. Madem haftada bir video atıyorum anca, bari onda hakkını verecek şekilde atmaya çalışayım. Ya yeter artık da. Harbiden yeter da, sinirim bozuldu. Harbi diyorum, sinirim bozuldu ya. Neyse, amacım zaten öyle çok fazla vurmak değil. Maksat kapışmak, oynamak da. Sağda oynayak da. Bu nasıl büyü abi? Tam full kaçman gerekiyor da bunun başka bir opsiyonu bir şey yok mu? Neyse, iki yüz on üç hasar hiçbir şekilde yetmeyecek zaten. Evet, dediğim gibi. Şimdi ben Akın'ın bitmesini bekleyeceğim. Sonra bakalım Drakaina bize ne söyleyecek. Evet sevgili arkadaşlar, Drakaina'ya olan karşı dövüşü kaybettik. Bakalım Drakaina ne diyecek. Kukla, ayağa kalk ve dövüş. Kazanman ya da kaybetmen bir şey ifade etmez. Dövüştüğünde bana hizmet edersin diyor. Ve bu Shadow Fight iki bölümünü de burada sizler için sonlandırıyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır ve kafanızdaki soru işaretleri de kaldırabilmişsiniz. İşte Drakaina ne diyor, kaybedince kazanınca ne diyor vesaire falan. Umarım soru işaretlerinizi kaldırabilmişimdir. Evet, daha fazla uzatmadan yavaştan videoyu artık kapatmak istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmında sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz veya başka içeriklerimizden de haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızın oynatma listesinden başka oyun serilerimize ve içeriklerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın sakın. Hoşça kalın.